Yine mi Atakan benimle?
Ya hoş. Yeter ya. Bu adam niye geldi ya? Ben geçen sefer kırk kere söyledim.
Doğukan.
Aynı yerde olmaz. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Görünüyor ama. Ne yapıyorsun ya? İzledin mi videoyu?
İzledim. İzledim ben.
<laughs> Nasıldı?
Arkadaşlar hep adalet.
Bana yardım etsene Doğu, şunu giyelim ya. Şuradan çarpmasın yeter.
Kime şekil yapıyorsunuz? Sakin ol oğlum. İndirin lan silahları. İndirin. İndirin basmayanın anasını avradını lan. Kendine gel. Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Abi adamlar bayağı bilenmiş bize. At lan. Hadi be. Kornel abi.
Pardon pardon. Bravo çirkin. Pardon.
Hadi. Bırak. Orhun'la bir daha. Çok güzel. Hiçbir fikrim yok. Doğu tek. Geldi. Değdi mi abi? Ben de. Bir daha.
Mutluluğumuzu bizden alabilirler ama umudumuzu asla. Mutsuzuz. Doğal olarak mutsuzuz. Alışkın olmadığımız bir yerdeyiz. Mutsuzuz ama hiç umutsuz değiliz.
Manas. Ati. Yapma be.
Assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi.
Gir kendin gir, kendin gir. Bir daha. Çok güzel. Harikasın. Yürü. Sakin sakin, geldi geldi. Çok iyi, bir daha. Hadi be. Çok güzel be. Çok güzel. Ati ona bas, Ati bas, Ati bas.
Encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi.
Çok iyi ya.
Encara Messi, encara Messi.
Kadir diğer taraf Kadir. Vurursa sola vurur. Oo. Tek. Bir daha. Geldi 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 geldi. Çok iyi be. Bizde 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 çek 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 geldi. Hadi be. Ben de ben de ben de ben de.
Ya adım atıyorsun ha.
Oğlum ben de diyorum ya. Bravo. Ya ben de diyorum, karışma işte ya. Hadi.
Goldür. Goldür. Bravo.
Abi. Ben de. Ama. Git hadi git.
Gel gel. Nereye gidiyorum oğlum? O zaman yapışayım.
Pası tutun. Orayı al orayı.
Köşe, sağ köşe. Sağ köşe.
Ya oraya. Bir tek geldi geldi. Çok güzel. Tek.
Helal be. Ati helal be. Büyük forvet.
Abi anlamak mümkün değil ha bu adamı. Yemin ediyorum anlamak mümkün değil. Ne oynadığı belli değil ya. Geldi. Çok iyisin. Bir daha, bir daha.
Bravo kaleci busun ya. Aranan olur ya. Maşallah evet.
Vur. Bir daha. Ya! Geldi. Dolu. Devam. Manas'la devam. Ters ters. Manas. Nereye kaçayım abi? Serhat abi bana yapışmış. Doğukan'la. Şimdi. Değdin değil mi? Kadir gel. Şimdi. Vur kaleye vur. Hadi. Manas. Aç aç oyunu aç. Bir daha.
Savunmada zaten izliyoruz. Hiçbir şey yaptığımız yok savunmada. Adam ne kadar rahat dönüyor.
Abi ben ama önündeydim. Yusuf ya. Ya ben yaptım. Adam gidiyor sen diyorsun. Yusuf burada, oraya Yusuf, burada oraya Yusuf ya.
Senin yaptığın hareket faul ha.
Karda koşarken çarpıştı.
Doğukan. Ben ne yaptım? Manas. Doğu yürü lan. Aşağı. Kaleye vur. Bir daha. Golü çıkardı. Bir daha. Helal be, bu işte ya. Gelme Manas, gelme. Bizim sorunumuz çok büyük ya. Manas'la Manas'la. Helal be. Sakin, Kadir bomboş. Dön vur. Helal be. Sakin. Dokun. Vurun lan. Abi anlamak mümkün değil yeminle sizi ya.
Ah! Bir daha Kadir'le. Çok iyi. Sakin ol. Vur kaleye. Çok iyi be. Harika. Kadir. Ben de varım. Hadi be. Hadi. Hadi be. Devam devam hadi hadi. Hadi. Yoruldu onlar hadi. Orhun düş. Düş. Hadi Doğu. Geç onu tek birebirsin geç. Yap onu be. Ah! Arka Ati. Ben de. Ah! Hadi. Hadi aç oyunu aç. Bir daha. Helal be. Hadi. Çok iyisin Adnan. Doğu tek. Şut açısı, şut açısı. Dış dış dış. Şimdi indir. Abi öyle bir gelişim var ki. <laughs> Öldürmeye geliyorsun abi. Vallahi. Yaz ya. Manas. Manas. Oğlum o ne ya? Ayağınıza sağlık. Çok iyisiniz.